Büyük sayıların asal olup olmadığını belirleme. Birçok soruda kriz oluşturabilecek bir noktayı şu an çözümlemek için bu videoyu hazırlıyorum. Mesela seksen yedi sayısıyla karşılaştık. seksen yedi nispeten küçük bir sayıdır. Gene düşünülebilir ama bununla başlayacağım. Asal mı değil mi? Hadi seksen yedi küçüktü. üç yüz altmış yedi asal. Şimdi bir büyük bir sayının asal olup olmadığının belirlenmesinde bu sayıyı kök içine atarız. Birinci adım, bu verilen sayı kökün içine atılır. seksen yedi. seksen yedi yaklaşık olarak nedir? seksen yedi hangi iki tam sayı arasındadır? Kök seksen bir dokuzdur. Kök yüz ise ondur. Kök seksen yedi dokuz ile on arasında. Yani kök seksen yedi dokuz virgül bir şeyler. Kaç olduğu umurumuzda değil. Kök seksen yedinin dokuz virgül bir şey olduğunu anladık. İkinci adım, kök seksen yediden küçük bütün asal sayılar belirlenir. Bütün asal sayılar belirlenir. Kök seksen yediyi biz ne bulduk? dokuz bulduk. dokuz virgül bir şey bulduk. dokuz virgül bir şeyden küçük olan asal sayılar, burada küçük veya eşit diyelim. Burada eşit olanları da alacağız. Yani mesela dokuz çıksaydı bu dışarı, dokuz asal mı değil mi diye bakacaktık. Eşit, küçük veya eşit olan bütün asal sayılar alınır. Burada dokuzdan küçük olan, dokuz virgül bir şeyden küçük olan ilk asal sayımız ikidir. Sonra üç var, beş var ve yedi var. iki, üç, beş, yedi, dokuz virgül bir şeyden küçük olan asal sayılar. Eğer ki bu dört sayı seksen yediyi bölmez ise tam olarak seksen yedi asaldır. Eğer bunlardan birisi seksen yediyi bölerse seksen yedi asal değildir. ikiyi denememize dahi gerek yok. Çift sayılar tek sayıları tam bölemez. iki gerçekleşti. iki tam bölemiyor. üç tam bölebiliyor mu? seksen yediye baktığımızda seksen yedi bölü üç, üç kere üç, şey üç kere iki, altı, yirmi yedi, üç kere dokuz, yirmi yedi, sıfır. üç tam böldü.
O yüzden anladık ki seksen yedi asal değil. Bakıp görenler için her zaman saygı duyacağız onlara. Biz şu an bakıp görmekte zorlanan, sınav anında emin olmak isteyen kişiler için bu çözüm tekniğini anlatıyoruz. üç yüz altmış yedi. Kök içine atalım. Birinci adım. Kök üç yüz altmış yedi. Köklü sayılarda üç yüzlerdeki tam kareleri düşünelim. üç yüz altmış bir dışarıya on dokuz çıkar. dört yüz ise yirmi diye çıkar. Kök üç yüz altmış yedi on dokuz virgül küsuratı olan bir sayıdır. on dokuza kadar olan bütün asal sayıları düşünelim. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz virgül küsuratından küçük olan on dokuzda var. Eğer ki bu üç yüz altmış yedi bunların hiçbirisine tam bölünmezse üç yüz altmış yedi asaldır. Herhangi birisine tam bölünürse üç yüz altmış yedi asal değildir. Önce iki ile denemeye başlıyoruz. ikiye kesinlikle tam bölünmez. Çünkü tek sayı. Tek sayıların ikiye tam bölünebilme şansı yoktur. üç yüz altmış yediyi üçe deneyelim. Bir sayının üç ile tam bölünüp bölünmediğini rakamları toplamından zaten kontrol edebiliyoruz. Rakamları toplayalım. üçün katıysa eğer üç ile tam bölünür. Değilse bölünmez. üç, altı, dokuz. yedi daha on altı. on altı üçün katı değil, üç ile tam bölünmüyor üç yüz altmış yedi. Bir sayının beşe tam bölünüp bölünmediğini son rakamının sıfır veya beş olup olmaması ile belirleriz. Bunun son rakamı ne sıfır ne de beş tam bölünmüyor. Şu ana kadar asal olduğu gidişatı var. yediyi deniyoruz şimdi. yedi ile ilgili bir kuralımız yok. üç yüz altmış yediyi alıp yediye bölelim. yedi kere beş otuz beş. bir kaldı on yedi. iki kere yedi on dört. üç kaldı. yediye de tam bölünmedi. Hala asal olmayı koruyor. on biri deneyeceğiz şimdi. üç yüz altmış yedi bölü on bir. üç defa var otuz üç. otuz yedi. üç defa var otuz üç. dört kaldı. on biri de tam bölemedi üç yüz altmış yediyi. Hala asal olma ihtimalini devam ettiriyor. üç yüz altmış yediyi şimdi on üçe bölüyoruz. iki kere on üç yirmi altı. yüz yedi. yedi sekiz defa var. yüz dört. üç. on üçe de tam bölünmedi.
Şimdi kontrol edeceğimiz son iki sayımız kaldı. on üçe de tam bölünmedi. on yedi ve on dokuzumuz kaldı. üç yüz altmış yediyi alıp on yediye bölüyoruz. iki kere on yedi otuz dört. yirmi yedi bir defa var on yedi on. Tam bölünmedi. on dokuzu deniyoruz. üç yüz altmış yedi bölü on dokuz. Bir defa var on dokuz. on yedi kaldı. yüz yetmiş yedinin içinde ise on dokuz. sekiz defa mı olur? sekiz defa sanırım. seksen dokuz defa. dokuz kere dokuz seksen bir elde var. sekiz. dokuz kere bir dokuz. on yedi. altı kalıyor. on dokuza da tam bölünmedi. Anladık ki üç yüz altmış yedi sayısı asaldır. İsterdim ki çok daha kısa bir yöntem olsun ama çok garanti bir yöntemdir. üç yüz altmış yedi asal sayıdır. Ne yaptığımızı tekrar edecek olursak, bir sayının karekökünün ne olduğunu yaklaşık olarak tespit ediyoruz. Karekökünün değerinden küçük olan bütün asal sayıları tek tek deniyoruz. Buradaki sayıyı eğer bu asallar bölmüyorsa bu sayı asaldır. Birisi bile bölerse bu sayı asal değildir. Yöntemin özü budur. Ve çok etkili bir yöntemdir. Bize herhangi bir sayı verip de bu asal mıdır diye sorduğunda sayı büyükse bu tekniği kullanmamız gerekir. Bu videomuzu burada noktalıyorum.